Bahçelievler'deyiz. Gençlere soruyoruz. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı diyor. İyi seyirler. Soru soralım ya. Gel gel. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu abi.
Neden?
Neden? Değişim olsun diye abi.
Teşekkür ederim.
Önemli.
Sağ olasın. Arkadaşlar merhabalar. Bir sorumuz var. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Gel abi sana sorayım. Gençlere soruyoruz ya. Ya. Yaş kaç?
Yaş on sekiz.
Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Abi ben buna hiç cevap vermeyeyim ya. Buradan, buradan Silivri'ye gitmek istemiyorum ben gerçekten.
Gençlere soruyoruz. Yo anket sadece bir isim alsam yeter.
Eğer ikisi arasında bir şey yapacaksam Recep Tayyip Erdoğan. Ama normalde her ikisi de değil.
Kim var sana göre? Ama bu Kemal Kılıçdaroğlu aday olursa Recep Tayyip Erdoğan değil mi?
Bilmiyorum, bakacağız. Daha seçime çok var. Tabii.
Mansur Yavaş aday olursa?
Hiç bilmiyorum. Yine Recep Tayyip Erdoğan. Zaten onu seçmek için onlar aday oluyor da. Bir şey diyemiyorum. Rica ederim.
Oyunu aldım. Sağ olsun. Yaş kaç?
on sekiz.
Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan abi. Abi çünkü şu an başımızda olması benim için iyi. Çünkü daha iyisi olmadığı için ona oy atacağım ya bu sonraki seçimde. Daha iyisi olduğunu iddia eden varsa da söylesin, ona oy atalım.
Yok mu?
Yok diyorum abi ben.
Sağ olasın. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Kemal Kılıçdaroğlu. Çünkü onu destekliyorum.
Şampiyon kim olur?
Beşiktaş.
Sağ olasın.
Teşekkür ederim.
Gel abi çok kısa bir sorum var. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan kesinlikle. Neden? Bu ülkeyi yönetecek tek adam odur.
Teşekkür ederim.
Rica ediyorum.
Sağ olasın.
Sağ ol. Ama tabii ki de onlar da iyi adam. Biz kimseye kötü falan demiyoruz.
Kötü anlamını Sağ ol.
Tabii tabii ki tabii ki. Teşekkürler.
Teşekkürler. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
İkisi de değil.
Kim?
Bence mi?
Evet.
Meral Akşener.
Peki Kemal Kılıçdaroğlu ve Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanlığı aday oldu. Kimi desteklersiniz?
Boş atarım yine vermem.
Vermem diyorsun.
Evet, oy vermem.
Meral Akşener Başbakan olacağım dedi.
Yok, gündemi takip etmedim ama Meral Akşener'ciyim.
Meral Akşener.
Evet, öyleyim. Yani Kemal Kılıçdaroğlu on yıl olmuş. Yeter. on seçim olmuş. Bugünkü Cumhurbaşkanı da yaşlandı, yetmiş yaşında artık, seksen yaşında. Onun da bırakması geldi, geçiyor yani.
Arkadaşlar buyurun. Gençlere soruyorduk. Yaş kaçtı?
yirmi. yirmi.
Seçim anketi yapıyoruz. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan?
Ben Mansur Yavaş'a vereceğim.
Mansur Yavaş.
Evet.
Ve Kemal Kılıçdaroğlu da olsa Recep Tayyip Erdoğan.
Ona vermem.
Teşekkür ederim. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Kesinlikle ve istisna, istisnasız Recep Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ederim. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden?
Nedeni belli.
Teşekkür ederim. Gençlere soruyoruz, sonra dayılara da soracağız.
Evet, ben gencim ama.
Genç misin abi? Evet. Yaş kaç?
yirmi yedi.
yirmi yedi maşallah.
Buyur.
Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Abi Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden?
Ya adamın idolü var, adamı seviyorum. Başka bir şey yok yani.
Teşekkür ederim.
Yani oldum olalı mesela adamı seviyorum. Görüşmek
Sağ olun. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Neden? Seviyorum. Kişiliğini seviyorum.
Sağ olun. Teşekkürler. Beyefendi merhabalar. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan.
Gel abi, neden?
Nasıl neden?
Var mı bir nedeni?
Yok işte, o yüzden.
Efendim dayıcığım. Gençlere soruyorum. Birazdan büyüklere... Dayıcığım gel gel gençlere soruyorum. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Ee, neye göre kime göre abi?
He?
Neye göre kime göre?
Cumhurbaşkanı seçimi olsa Kemal Kılıçdaroğlu ve Recep Tayyip Erdoğan aday Neden?
İkisine de vermem abi. Ya, al birini vur ötekine bence.
Peki, ad- seçim oldu diye ikisi aday oldu.
Vermem abi, kullanmam.
Kime verirsin?
Abi şu an yani kim gelirse gelsin verecek bir adam yok bence.
Mansur Yavaş gelse.
Ya Mansur Yavaş olabilir. Bilemeyeceğim, olabilir.
Yani verecek adam yok.
Ama şu an hani bakılacak olursa ya Mansur Yavaş'ı da ben aslında şey yapmıyorum. Ben genelde taraf tutmuyorum ama ikisinden de iyidir bence.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
İkisi de değil abi.
Kim?
Ümit Özdağ.
Ümit Özdağ. Neden Ümit Özdağ?
Öyle abi.
Peki son ikiye Kemal Kılıçdaroğlu ve Recep Tayyip Erdoğan kalsın.
Kim abi?
Kemal Kılıçdaroğlu ve Recep Tayyip Erdoğan son ikiye kalsın.
İkisine de vermem abi. Yok.
Siz abi?
Erdoğan abi.
Neden?
Ölümüne Erdoğan.
Teşekkür ederim. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Abi sormaya gerek yok.
Anket yapıyoruz. Gençlere soruyoruz.
Tayyip Erdoğan.
Erdoğan.
Evet.
Neden?
Nedeni yok yani.
Neden siz diyorum?
<laughs> Efendim? Yani nedeni çok belli aslında.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ ol. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Abi halk.
Halk.
Komple halk. Artık biz kazanalım yeter.
İşte seçim yaklaşıyor.
Yani ben Kılıçdaroğlu da değil ama yani Tayyip Erdoğan da değil.
Peki son ikiye Kemal Kılıçdaroğlu ve Recep Tayyip Erdoğan kalsın.
Son ikiye kalsa abi bundan sonra Kılıçdaroğlu.
Neden?
Neden biliyor musun? Bak şimdi ben ee, şöyle söyleyeyim size. üç seçimdir Tayyip Erdoğan'a oy verdim. Açık konuşuyorum, verdim. Ama ben şu an dört yaşında oğlum var, evsizim. Yani ev bulamıyorum. yedi milyar olmuş kiralar. Ekmek beş lira olmuş. Yani nasıl diyeyim sana? Düzenli hayatım varken artık bir hayatım kalmadı. Hani bunu kişi olarak da sınıflandırmıyorum. Hani Tayyip Erdoğan'dır demiyorum suçlusu. Hani aslında suçlusu biziz. Halk olarak sustuk. Her şeye göz yumduk. Yani bunun sonucunu biz çekiyoruz. Nasıl anlatayım yani?
O yüzden değişim gerekiyor.
Ya değişimden ziyade artık düzelmemiz gerekiyor. Ya şurada yürüyen yüz tane insanın cebinde
Kemal Kılıçdaroğlu düzeltebilir mi?
Abi ekibi önemli olan. Bir kişi bunu yapamaz. Biliyorsun tek kişiye bağımlılık olmaz. Ekibi önemli olan. Ekibi gururluysa, sağlıklı çalışırsa taraf önemli değil, parti önemli değil. Yani insanın vatanı için çalışması lazım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim abi.
Teşekkür ederim. Gençlere soruyorum ya, gel. on saniye gel gel. Gel. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Kemal Kılıçdaroğlu. Ha, çünkü ülkenin durumu ortada abi. Gençler olarak yurt dışına gitmek istiyoruz. Açıkçası durum hiç iyi değil. Yani tüm öğrenciler çalışıyor maalesef. Onun için Kemal Kılıçdaroğlu gelirse, hükümet değişirse, yirmi yıldır iktidarda gençlere yönelik hiçbir şey yapılmadı. E, Kemal Kılıçdaroğlu gelirse gençler için bir şeyler vaat ediyor. İnşallah o yapar. Yani bir insana da bel bağlamamak gerekiyor. Hani ülkemiz için hayırlısı hangisi o olsun ama Kemal Kılıçdaroğlu. İyi günler.
Teşekkürler. Arkadaşlar buyurun. Yaş kaç?
on dokuz.
Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Kemal Kılıçdaroğlu abi. İyi adam abi.
Seviyorum diyorsun.
Seviyorum, evet.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Sağ olsun. Gençlere soruyoruz. Çok kısa bir sorumuz vardı. Şöyle alayım. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu. Tek seçenek. Yani isteyerek vermiyoruz ama.
Zorunlu diyorum.
Zorunlu. Ya öyle hissediyorum.
Sağ olsun. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
İkisi de değil abi.
Ki?
Yani halktan birisi olsun.
Peki son ikiye Kemal Kılıçdaroğlu ve Recep Tayyip Erdoğan kalsa?
Yani Recep Tayyip Erdoğan şimdi şöyle hani e, ilk geldiği zamanlar diyordu ki hani benim tek bir yüzüğüm var diyordu. Eğer Recep Tayyip Erdoğan'ın bu yüzükten daha başka bir şey olursa bilin ki hırsızlık yapmıştır. E şimdi bakıyorsun bin olarak sarayda oturuyor. Bu ne oluyor? Hırsızlık yapmış oluyor yani. Ondan sonra e, Kemal Kılıçdaroğlu da samimi gelmiyor bana ya. Yani ikisi de hayır.
Peki son ikiye kalsalar ver mi?
Yok. Kullanmayacağım aynen. Boykot.
Mansur Yavaş olsa?
O bir tık olabilir ya. O Ankara'yı gerçekten bayağı güzelleştirdi yani.
Ekrem İmamoğlu olsa?
O da yok ya, boş.
Teşekkür ederim. Sağ olsun. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Ee, ne demem lazım şimdi ben?
Sen kim beğeniyorsun?
Ben mi? Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Öyle beğeniyorum ben o adamı.
musun?
Ha?
Oy kullanabiliyor musun Türkiye'de?
Ee, ne, hangi? Seçimlerde mi? Yok. Hayır, ben yabancı olduğum için yani. Ama ben Recep Tayyip Erdoğan'ı seviyorum.
Okey, teşekkür ederim. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Yani Kemal Kılıçdaroğlu'na ben oy vermem açıkçası. Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Yani dokuz se- seçim kaybetmiş bir insana oy vermem. O sebeple.
Teşekkür ederim. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan. Neden? Tabii ki abi. Babamız da.
Teşekkür ederim. Kardeşim merhaba. Gel. Gel gel gençlere soruyoruz. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı diye gençlere soruyor.
İkisi de değil kral. Şu an Ümit Özdağ.
Peki son ikiye ikisi kalsa?
Ne?
Son ikiye Kemal Kılıçdaroğlu ve Recep Tayyip Erdoğan kalsa.
Kalsa. Evet. Boş atarım.
Siz?
Kemal Kılıçdaroğlu tabii ki. Neden? yirmi senedir zaten yönetenleri görüyoruz. Yeni bir kişiye ihtiyaç var. O kadar.
Merhaba. Size soralım. Buyurun. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tabii ki de Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden?
Ya artık yeter yani, görüyorsunuz her şeyi.
Biraz zor diyorsun.
Evet, çok zor hayat. Geçim. Sizce?
Bilmiyorum.
<laughs> Ya. Ben, bence Kılıçdaroğlu ama yani Kılıçdaroğlu da değil de yani he, mecburiyetten o gelsin artık yeter ya.
Mecburiyetten.
Bir değişim olsun ya. Bir değişim olsun. Bu da ablam, bu da bunu da alabilirsin yani.
Bir oy alıyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Ben Kılıçdaroğlu'ndan tarafım ama şöyle Kılıçdaroğlu'ndan tarafım, kötünün iyisi olduğu için Kılıçdaroğlu'ndan tarafım. Ama gönlüm tabii Mansur Yavaş'tan yana, bu birinci olarak. İkinci olarak da hala burada yani bu ülkede Recep Tayyip Erdoğan gibi bir adamın aday olup yüzde otuzların üzerine çıkması bana göre rezillikten başka bir şey değil yani bu ülkede. Şu an görüyorsunuz yani bu milletin cebinde para var mı? Şu Fetih Parkı var ileride. Buyurun gidelim. Dedelerin hepsi e, kaldırım kenarlarında oturmuş bir şekilde, ceplerinde hiçbir şekilde para olmadan oturuyorlar. Yani bir de yurt dışının emeklisine bakıyoruz aynı şekilde. Adam Adamlar aynı şekilde burada fink atıp cirit atıp gezebiliyorlar ki ben Antalya'dan geldim. Görebiliyorum yani oradaki emeklilerle burada. Gençleri hele hiç düşünmüyorum. Ben yirmi altı yaşındayım. Benim bu ülkede herhangi bir gelecek şeyim kalmadı. Bu bitti yani. Ve gençlerin safındayım bu durumda da. Yani artık on sekiz on dokuz yaşında gençler yurt dışına kaçma hevesiyle yaşıyorlar. Ben gençlerin safında ve gençler tarafında olacak bir tane yönetim istiyorum. Yani sonuç ortada, yolsuzluk desem var, hırsızlık desem var. Artık çalmayan, bize güven verecek bir tane iktidar istiyoruz. Bu kadar. Rica ederim.
Gel ya. Gel gel. Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Bence ikisi de değil.
Kim var sana göre?
Bana göre Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Peki Kemal Kılıçdaroğlu aday olsa?
Kılıçdaroğlu'na bir ihtimal verebilirim. Bir ihtimal. Ama AK Parti'ye vermeyeceğim kesin yani.
Mesela son ikiye Kemal Mesela son ikiye Kemal Kılıçdaroğlu ve Recep Tayyip Erdoğan kalsın.
Kılıçdaroğlu vallahi. Kötünün, kötünün
Zorunlu olarak.
Yok, ben veriyorum Tayyip'e.
iyisi. Kötünün iyisi.
Tayyip Erdoğan.
Abla makarna verecekler.
Erdoğan'dan başka kimse olamaz.
Çay, çayları
Ben Erdoğan'a veriyorum.
makarna verecek, çay verecek. Milleti bunlarla kandıracak yani. Ekonomi çok güzel diyorlar. Asgari ücret beş bin altı yüz lira. Ev kiraları olmuş altı bin lira. E bu adam nasıl geçinecek? Taş mı yiyecek? Yok abi yani akıl kârı değil.
Benim favorim Mansur Yavaş ama zorunlu olarak Kemal Kılıçdaroğlu.
Aynen öyle abi. Kötünün iyisi.
Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Hiçbiri de zaten. Hiçbirisine vermiyorum. H D P'ye vereceğim.
Kime vereceğim? Demirtaş'a.
Evet.
Neden?
İlk defa oyumu kullanacağım, ona vereceğim.
Vereceğim diyorum.
Evet.
Peki son ikiye Kemal Kılıçdaroğlu Recep Tayyip Erdoğan kalsa kullanır mısın?
Vallahi AK Parti'ye vermeyeceğim kesin. Onun dışında kim geliyorsa yine AK Parti'den daha iyi olacağını düşünüyorum.
Ya son ikiye Kemal Kılıçdaroğlu ve Recep Tayyip Erdoğan kalsa?
Ya Kılıçdaroğlu'na veririm.
Zorunlu olarak.
Yani ona mecbur, başka kimse kalmıyor, ona vereceğim.
Mecburiyetten.
Ama AK Parti'ye kesinlikle vermeyeceğim. Hani kullanmasam bile yine ona vermeyeceğim.
O zaman Demirtaş aday olsa Demirtaş zorunlu olarak.
Evet, olmazsa hani zorunlu olursa C H P'ye vereceğim. Onun dışında hiçbirine vermeyeceğim zaten.
Peki Mansur Yavaş'a verir misin?
Vallahi işte hani gelecek Hani kimse kalmazsa AK Parti dışında mecbur ona vereceğiz. Mecbur.
Kim olsa ona vereceğim.
Aynen. AK Parti dışında hepsine evet vereceğim. Rica ederim.
Kardeşim vermiş olduğu oyla anketimiz sona ermiştir. Teşekkürler.